Evet, herkese yeniden merhaba. OyunEvReni hazırladığı videoda hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Tehdit Map ikiyi oynuyoruz. Z- size biraz okuyayım ya da okumayayım, her neyse siktir. Zaman maken yolda kırıldı ve bir solucan deliğine girdin. İnsanı çıldırtan sonsuz bir hıçlık mı? Hıçlık, bir saniye, orada bir ışık var. <laughs> Peaceful'da oynayın. İzin verilmedikçe bir şey kırma. Tehdit solucan iki, iyi oyunlar. My map by by Scrop. Genci e, bak E S C'ye bas, difficulty, difficulty'yi e, peaceful yap. Barışçıl. Sen, sen Türkçe oynuyorsun ya, barışçıl. Gel yanıma, başlıyoruz. Gel yanıma. Yanıma gel. T P. Yanıma gel, yanıma, yanıma. Yanıma gel. Yanıma abi, yanıma. Bak ileri bak, ileri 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 <laughs> fail. Lan arkana bak. Bir şey kırma. Kuralmış. Oha, ben bunu okuyana kadar. Merhaba, ben Steve. Ben o psikopat hiç düşündüm mü? Benim adımı benim adım ne? Her neyse, ben Fu. Farklı bir evrenden geldim fakat makinem yeterince güce sahip değildi. Başka bir evren için ben de seni geçmişe göndererek başladım. Testi geçmişsin bunu okuyorsan. Her şeyi ayarlamıştım. Sadece bu solucan deliğinde olan obsidian taşında bana getirmen kendimden yapardım fakat çok riskli. Bu solucan deliğinde bu o, solucan deliğinde eskiden Gumball ırkı. Bekle, okuyorum S C'ye ya. Bu zeki ırk değerli obsidian ve tuzaklar e, ipucu hazırlıyorum. Bu mesajı yazabiliyorsan oraya küçük şeyler kazabilirsin. Evet, oraya küçük ve bir saniye. Oraya küçük şeyler ışınlayabilirim fakat kendimi ışınlay ışınlayamam. O kırk altı insan da burada veya geçmişte o öldü. O yüzden pek şansın yok. Yine de denemesin, iyi oyunlar. Gence aşağı at. Abi çocuk çoktan inmiş ya. İtem falan var mı? Dur çeki bakayım. Yabancı aşağı inersen obsidian tuzaklarına karşılaş karşılaşırsın, o yüzden inme. İniyoruz aşağıya. Tuzağa bak amına koyayım ya. Sağ ol canım benim. Tamam, ona can değil abi, bu can götürmüyor, merak etme sen. Lan! Çabuk in aşağı. Bir hangi bir inip gidiyor. Tamam, sorun yok. T P'lerim seni. Bu kadar içeri girmek için şaltere ihtiyacım var. Şalter sınavı için yukarı. Şurada bir şey mi var lan? Tamam bek. Tamam dur. Bekliyorum genç adam. Gel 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 gel. Yukarı çıkıyoruz. İçeri gir. Kapı B'yi geçtiğin zeka sınavı. Kapıdan girince nefesin bitmeden sol tarafa sol taraftaki sorulara cevap vermelisin. İki kapı var. E, bir A, bir B, bir doğru cevap, bir yanlış cevap. Girmeden önce tekstür pekini kapattın.
Üzgünüm ama kapı. O da kal, o da kal, öyle kal. Kapı A'ya git, ben B'deyim. Ölüme terk edildim. Diğerine gir Gencay. Geliyorum yanına. <laughs> Ölüme terk, tamam tamam biliyorum. Ölüme terk edildim dedi bana. Geliyorum yana. Bekle orada. Orada kal, öyle kal, öyle kal. Hareket etme. Lan C P T bu. Geldim. Ben ölmüşüm. Bay Cameron'un evi, şalteri aldıysan aşağı in. Yo, almadım. Bir şalter sandıkta, bu sandık boş. O ne? Adı ne yazıyor? Ben, şalter mi adı? Tamam gel. Tamam gel, gel, gel. Aşağı iniyoruz, gel. Gel aşağı. Geldim ben. Getirdim ben seni. Bu kadar. Şalteri koy şuraya bak. Şuraya karşı şalteri koy bak. Şu yana bak. Şuraya bak. Şuraya şalteri koy. Şuraya şalteri koysana abi. Ha tamam, hadi aç kapıyı. Hadi giriyoruz. Buraya geldiysen tebrikler, yukarı çık, gel bana. Evet, ee, biraz soğuk geçiyor ya. Biraz şaka yapalım. Amına koyayım. Ya gene zıplama. Gencer dışarıda kal. <laughs> Hareket etme Gencer. Sakın gel şunu al, buna puanlarımız. Geri git, geri git. <laughs> Şunu al, şuna sakın atlama sen. Buna puanlarımız. Hayır. Ya. Aa, kolaymış. Aa siktir. Atlama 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 atla. Ölmüyorum. Neden? <laughs> Öldüm. Öldüm. Yanına geliyorum. Ya Gencay fail olduk. Lan. Neyse ben aşağı atladım ya, sorun yok. Game moda falan alma, ben indim aşağı, gel. <laughs> Fail olduk. Sana bekle dedim değil mi? İn aşağıya. Of. Kötü oldu bu. Neyse. Saat kaç dakika olmuş? Pardon Gencay. Ee, beş dakika olmuş, daha var. Güzel o zaman. Devam et abi. Gir içeri, gir içeri, gir içeri, gir içeri. Aç abi. Açsana. Ha. Hadi bak. Bu sefer ben atlayacağım. Abi bak, ben ölürsem orada kal öyle. Sen de atlamaya çalışma. Çünkü ben sana T P'leneceğim, sonra sen çıkarsın dışarı, tamam mı?
Ben ölürsem sen de gitme sakın bak. İkimiz ölürsek bunu şu anki olduğu gibi olur. Çift zıplayacağım ya ama çift zıplarsam da uzağa zıplama hakkım var onun yüzünden. Çift zıplamaktan da korkuyorum. Hadi lan. Tamam, bu da çift zıplayabilirim. Geldim ben. Gel. Tamam oğlum. Muhafız olarak kur... Ben de ben zıplayacağım. Git siktir. <laughs> Muhafız olarak kurt mu? Nasıl psikopat bir? Bir ırk bu böyle kurtları öldür. Ne yapacağım abi? Al bir tane şey al al al. Kurtları öldür diyor da nasıl öldüreceğim anlayamadım. Kurtlar dalıyor, kurtlar dalıyor. Kurtlar dalıyor. Çekil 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 çekil. Geri zekalı. Ben kaçtım. Gel dedim git gel. Gel gel hadi tepeledim. Bir tane minecart al. Wow! Evet gidiyoruz. Evet, çekilişe neden subscribe gelmedi ve neden çekilişi izlenmedi anlamadım. Ki çekilişte olacakları tekrar söylüyorum. Duke Nukem Forever, Portal iki, Desert üç, Age of Empires üç filan filan filan. Çekiliş de var. Lütfen artık biri subscribe'leyin. <laughs> Lütfen. İhtiyacımız var. Lütfen. Artık subscribe'e ihtiyacımız var. Umudumuz sıfır beyler. Umudumuz sıfır, artık umut mumut kalmadı. Üzülüyoruz. Lütfen subscribe. <laughs> Dileniyoruz oğlum sizden. Aa siktir. Gel. Hayır, yanlış yaptım. Özür dilerim, özür dilerim. Game mode al, tepeye çık. Game mode al, çek, çek. Game mode. C P T bu bir. Ya tam da bitiriyorduk. Şuradan başlıyorum. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sıfır. Ben devam ediyorum. Neden shift'le gittim acaba? Shift'le atlanmaz ki. Evet. Ee, video güzel geçti. Ki Left dört Dead iki size gelince anlatacak. Düştüm mü? Tamam. T P'lerim bekle. Sakın beni, kendini T P'leme bana. S- sıra geldi son çeviklik sınavına. Havada kapıyı açmalısın, gel. Havada kapıyı açacağım. Oo güzel. Lan! Ben çıkıyorum abi. Teşekkürler. Ben gidiyorum abi. İyi günler.
T P'lesene o zaman. Lan! Neyse tamam. Tamam ben kendime. Salak sana ittiriliyordum ben. Bekle bekle. T P'leme beni. Kendi kendimi uçarım ben. Evet. Lan! Zıpla hadi. Tamam diğerine zıpla. Tamam geç. Abi çekilsen. Ne yazıyor? Ne yazıyor? Bir kolay bir zor. Dur. Denge oyunu için iki kapı var. Bir kolay bir zor.